Merhaba, bugün size genital siğillerden bahsedeceğim. Genital bölge siğilleri H P V dediğimiz virüsün yol açtığı genital bölgede kabartılara yol açan bir hastalıktır. E, toplumda aslında çok sık görülür. E, hastalarda hem sosyal hem psikolojik açıdan da problem yaratan bir durumdur. E, bu açıdan tedavisi şarttır. E, ayrıca bulaşıcı bir durumdur. Hastanın kendisinden e, cinsel partnerine de bulaşabilir. E, Bazen kadınlarda rahim ağzı kanserine yol açabilir e, H P V'nin bazı türleri. Bu yüzden e, genital siğili olan kişilerin e, eşleriyle birlikte mutlaka tedavi olmaları gerekir. E, ve tedavisi de oldukça basittir. Tedavisinde kriyoterapi dediğimiz bir e, işlem yapıyoruz. Kriyoterapi azot gazının eksi yüz doksan altı derecede dokuyu dondurması prensibine dayanan bir tedavi yöntemidir. Oldukça basittir. beş on saniye süreyle lezyon üzerine gazın püskürtülmesiyle e, uygulanır. Yaklaşık iki hafta aralıklarla beş on seansta genital bölge siğilleri tam yüzde yüze yakın düzelir.